Öyle gördüm ben. Çünkü Bush'un yakınına kadar geldi ama bu olayda öyle olmadı yani.
Şimdi bu
Çok kısa menzilli
normalde terlik fırlatma diye bir şey vardır. Hani anneler ya da eşler işte kocalarına ya da çocuklara terlik fırlatırlar.
<laughs> terliği yersin kafana.
Fakat bu ayakkabı fırlatma biraz daha şey bir şey. Elimde ayakkabı kitabı. Ee, Emine Gürsoy Naskali'nin editörlüğünü yaptığı şahane bir kitap.
Kitabevi yayınlarından.
Ayak Kitabevi yayınlarından. Evet, bu kültür tarihi kitabı. Ben bu kitabı e, çok severek okumuştum ve içinde ayakkabı ile ilgili olağanüstü e, zengin bir malzeme var. Yani emperyalistlere fırlattığımız e, bu, yani işte sonuçta Selçuk Özbek bir bakıma bizim namımıza da fırlatmış oldu.
Tabii.
Selçuk Özbek'e buradan kucak dolusu sevgiler yolluyoruz. Ee, bu yani emperyalistlere fırlattığımız ayakkabının e, tarihi, gelişimi e, ve işte kültürel açıdan önemi, kültür hayatımızdaki yeri, edebiyatta e, nasıl söze konu edildiği, şarkılarda, türkülerde ayakkabının nasıl geçtiği gibi şeyleri Emine Gürsoy Naskali'nin editörlüğünü yaptığı bu kitaptan öğrenebiliriz. Ee, onun dışında protesto e, şey bir, yani zekice ve keskin bir şey bulunduğu zaman, yöntemi bulunduğu zaman protestonun çok etkili bir şey olduğunu düşünüyorum ben şahsen.
Ama bir de çok iyi organize olmuşlar. Yani hani sadece Selçuk Bey değil, hani ayakkabıyı fırlatan orada başka öğrenciler de vardı.
Hı hı.
Pankart açmaya falan çalıştılar.
Tabii tabii.
Yani o kadar.
Bugün de Taksim'de bir gösteri yapıldı. Gene Sel-
Tabii o yapıldı. O hadi o biraz daha normal ama orada işte ya bir sürü güvenlikten geçiyorsun, şey yapıyorsun. Pankartı gördün mü? Kocaman yani onu nasıl maşallah iyi, iyi organize olmuşlar.
Evet. Nike marka mıymış ayakkabı? Öyle bir şey var.
Ayakkabının markası çok önemli değil.
Yok ama o da köşe yazarına falan konu oldu.
Tabii.
İşte çakma Nike'tı, yok işte yok değildi falan gibi. Ee,
Tabii ki e, gazetelerde ben de gördüm yani hani çakmaydı işte korsan hani böyle taklit ürünler pazarı da şu kadar oldu Türkiye'de filan gibi o konudan o konuya haberler yapmışlar.
şimdi Nike aynı zamanda hani bir şekilde emperyalist bir sembol havası da taşıyan bir şey. Şimdi şey olarak söylemiyorum ama bir şekilde bumerang gibi geri döndü de denebilir.
Kendi silahıyla vurulmuş o zaman.
Ya dersi kapitalist şeyde bir Coca-Cola gibi sembolik değeri olan bir şey. Ee, kapitalizmin e, merkezlerinden birinin başındaki kişiye geri dönmüş oldu yani. Dominique Strauss-Kahn'a. Avrupa'ya mı dönelim yoksa protesto ve Nike ve ayakkabı ve I M F hakkında konuşmak ister misiniz?
Vallahi yani bu konuda tabii benim çok farklı düşüncelerim var. Yani bu e, isterseniz
Mesela.
Ayakkabılı protesto konusunda mı?
yani genelde bu Avrupa hani protesto, protesto şekilleri, protesto edenlerin mantıkları. E, onun için istersen hiç girmeyelim oraya.
Yok, eğer bizi, bizi hani böyle şey yapacaksanız, karizmamızı sıfıra indirecekseniz, paspas edecekseniz girmeyelim
Aslında girelim, ilginç bir şey çıkacak.
Yok paspas yani Haşa öyle bir şey yok ama hani
tabii.
Ama indiririm diyor Mustafa Bey.
e,
<laughs>
yani şimdi tabii e, tabii kapitalizmin e, protesto edilme şekilleri, e, bunun işte yöntemleri falan, bunlar hepsi e, tartışılır.
Buyurun buyurun dinliyoruz. Şaka ediyorum.
Yani şimdi mesela kapitalizmi de böyle bir e, nasıl diyeyim, sabit, e, değişmeyen ve her zaman aynı e, şekilde kalan bir öz olarak düşünmemek lazım. Yani onun da hani mesela şimdi e, şöyle bir şey var. Bu Newsweek dergisi e, birkaç ay önce e, Shrinking Britannia diye bir şey yaptı. Kapak yaptı. Yani İngiltere küçülüyor, İngiltere büzülüyor.
Hı hı.
E şimdi hani İngiltere bugün eğer I M F'den borç almak için kuyruğa girmişse o zaman I M F'nin <laughs> kapitalistliğini e, filan artık eski kavramlarla, yetmişlerdeki belki seksenlerdeki kavramlarla düşünmemek lazım. Yani burada emperyalist kim? Yani İngiltere eğer I M F'den borç alıyorsa o zaman İngiltere de emperyalizmin pençesine giriyor demektir.
Yani o sömürgeci geçmişine rağmen ve
E, sömürgeci geçmişine rağmen yani İngiltere artık o sömürgeciliğin içinde e, pençesinde bulunan bir ülke haline gelmiş demektir.
edilgen bir hale.
Bu, e, böyle bir şey var mı?
Artı parantez şey de var. I M F Başkanı çıkıp hani ya biz aslında tamam böyle bir protesto eylemi bize karşı oldu ama ya ben de sosyalistim. Demek ki biz kendimizi iyi ifade edemiyoruz diye bir açıklama yaptı dün.
Tabii.
Aha.
E, o zaman belli kavramları belki tartışmak lazım. Yani bugün Çin mesela kapitalizmin yani feriştahını e, yapıyor ama komünist. Yani bu ikili politikası e, biliyorsunuz e, işte içeride komünist, dışarıda.
Mustafa Özel şey dedi o konuda. Yani Çin'in komünist olması kapitalizmin çok önemli bir şeyi, e, garantörüdür şu anda filan dedi. O da çok acayip bir şey.
E, evet yani şimdi mesela bunlar artık değişiyor. Yani e, ne olacak? Nasıl bir şey oluyor? Dünyada artık o merkezler çoğalıyor. Eskisi gibi tek merkezli bir kapitalizm ya da hani tek yönlü bir kapitalizm değil artık. E, bu çoğalan merkezler içerisinde hani acaba nasıl bir dünya ortaya çıkacak ve bu arada Türkiye o dünyada nasıl bir yer bulacak? E şimdi hükümet mesela tabii bir senedir I M F ile görüşmeleri işte erteliyor, bilmem şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Yani bu bir direniştir aslında. Yani Türkiye'nin kendi imkanlarıyla I M F'den
Hı hı.
Kendi yağında kavrulabiliyor.
borç almadan hani e, acaba tekerleği çevirebilir miyiz diye bir çabanın içinde olduğu bir şey. Yani bunun mesela görünmemesi gibi bir e, şeyi de getiriyor arkasında bu protesto. Yani sanki tamamen I M F'ye teslim olmuş bir hükümet varmış da Ki belki de son zamanlarda en fazla direnen e, <laughs> hükümetlerden birisinin e, iktidarında bu olay gerçekleşiyor. Dolayısıyla hani tabii protesto yapanların niyetleri şu bu, onlar çok e, şey olabilir. E, iyi niyetli olabilir, temiz e, olabilir.
Temiz olabilir.
Onlara bir şey demiyorum ama meseleyi böyle sadece bir protesto e, kahramanlığı haline dönüştürmek de benim e, kanaatime göre çok doğru olması gerek.
Eyvallah. Ya bizimki şöyle biraz. Biz o hani e, şimdi dışarıdan bakıyoruz ister istemez. Daha doğrusu sizin kadar derinlemesine bak bakamıyor olabiliriz.
Estağfurullah yani.
Ama I M F Başkanı bir genç, işte bizden biri, hani bir Türk genci e, ayakkabı fırlatmış. Hani otomatikman içimizde böyle bir hadi canım yaşasın filan.
Oh, oh. Zeydi gibi.
Hani tat, tat veriyor yani böyle bir hani ağzımızda
Hayata bir şey katıyor tabii ya o şey ama yani
yani e, işte şeyler falan var tabii. Yani işte ayakkabı zaten fırlatılmıştı, artık yeni bir şey fırlatılsa mıydı filan diye internette tartışılıyor bunlar.
Tabii farklı alternatif e, protesto yöntemleri.
bu gidişle galiba bu basın toplantıları çorapla yapılacak yani. <laughs> Herkese ayakkabısını
Güzel.
Ama atmak isteyen bir şey bulur yani.
çıkartırıp
Şimdi bu e, beyler, bu Avrupa'nın elli büyük yalanı mevzusuna dönelim. Çünkü gene mi?
Dönmeden önce bir mail var. Ondan kısaca bahsedeyim de. Ee, İz Yayıncı, İnsan Yayınları ve İz Yayıncılık kurucusu Ahmet Şişman Bey mail atmış.
Yaşatmadın Samet.
ha,
İlhan, e, yani selamları var size de. Sana da programımızı ailecek
Aleykümselam Ahmet Bey.
kadim dostumuz.
izlediklerini, beğendiklerini belirtmişler. İlhan Kutluer'in kitapları İz Yayıncılık'tan neşredilmektedir diye bir not düşmüşler.
Of.
Onu hatırlatalım.
Of.
Yani eski kitapları e, orada çıkmaya devam ediyor mu? Yani bahsettiğimiz kitapları yoksa yeni kitapları makaleler halinde çıkıyor, biliyorum onu.
Yeni e, İlhan Kutluer, özgün, müstahni ve mütevazi bir yazardır.
Bir kısmını da ben yayınladım zaten.
Hayatı boyunca istikrarını devam ettirmiştir. Yeni eserleri de İz Yayıncılık'tan çıkmaktadır.
Bizim sözünü ettiğimiz eski eserleri.
O zaman Ahmet Bey'e onları da olabilir.
Onlar da muhtemelen basılmış olabilir efendim. Şimdi ben buradan çok kısa bir şey yapayım.
Ahmet Bey.
Ee, şimdi biz e, Nehir ve İnsan ve Beyan'dan çıkan üç kitaptan söyledik ama onlardan sonra da İlhan Bey başka kitaplar yazdı galiba.
Hı hı.
Biz biraz burada böyle e, şey gibi il, rahat rahat
Tabii yazdı.
Hayır, bu şeyde bir kısmını da ben yayınladım.
konuşuyoruz.
Yani İz Yayıncılık'taki e, yayın yönetmenliğim döneminde o İslam felsefesiyle ilgili e, kitaplarının işte e, editörlüğünde ben yaptım.
Hı hı.
Yani onları biliyorum. Ama benim kastettiğim ilk dönemde yazdığı, yani bin dokuz yüz seksen dört, seksen beş, seksen altı o aralıkta yazdığı kitapların yeniden yayınlanmasıydı. E, eğer onlar yayınlanıyorsa zaten e, Bir sözümüz yok ama bizimki bir temenni tabii, kardeşçe e, duygularla keşke onlar da yayınlansa da bugün gençler onları okuyabilse.
Dostane bir temenni.
Çünkü klasik e, bir eser, özellikle modern dünyanın arka planı, tekrar onu e, modern bilimin arka planı klasikleşmiş bir eser benim kanaatime göre, tekrar yayınlansa iyi olur.
Modern bilimin arka. Ee, Ahmet Bey'e de çok teşekkür edelim.
Evet, selamlarımızı iletiyoruz Ahmet Bey'e.
Ee, bu e, İlhan Kutluer'in kitaplarının meselesine biz önümüzdeki haftalarda bir dönelim Samet'ciğim. Hatta lütfederse İ- e, İlhan Bey'i de stüdyoya alabiliriz yani bir şeyde, önümüzdeki programlardan birinde.
Dönelim abi.
Yani biz e, orada bildiğimiz kadarıyla böyle bir şey söyledik. Şey olabilir yani o. Yeni baskıları da yapılmış olabilir Mustafa Beyciğim.
Yok, yapılmadı. Benim bildiğim yapılmadı ama
Aha.
yapılmakta ise e,